Bilim, ekoloji, eğitim ve ekonomi alanlarındaki uzman bilim insanları ve ruhaniler Vatikan'da uluslararası sözleşme için bir araya geldi. Yapılan toplantı, salgın sonrası dönemde adaletsizlik, eşitsizlik ve dışlamayla mücadele etmek için çarelere ışık tutmayı ve Papa Françesko'nun öğretilerine göre daha iyi bir dünya inşa etmeyi öneriyor.
Bilim, ekoloji, eğitim ve ekonomi alanlarındaki dünya çapındaki şahsiyetlerin yanı sıra ruhani liderler daha iyi bir dünya inşa etmek için bir yol belirlemeyi ve tanımlamayı amaçlayan 3 günlük bir sözleşme için Vatikan'da buluşuyor. Vatikan'daki uluslararası sözleşme salgın sonrası dönemde adaletsizlik, eşitsizlik ve dışlamayla mücadele etmek için çarelere ışık tutmayı ve Papa Françesko'nun öğretilerine göre daha iyi bir dünya inşa etmeyi öneriyor. Dayanışma, İşbirliği ve Sorumluluk, Centesimus Annus Papalık Vakfı tarafından pek çok küresel salgından çıkış yolunda, yoksulluk, adaletsizlik, eşitsizlik ve savaşlar konusunda bize rehberlik etmesi için seçilen değerler. 21 ve 22 Ekim tarihlerinde New Synod Hall'de gerçekleşen konuşmacılar arasında Nobel Fizik Ödüllü Gérard Mourou, Fabiola Gianotti, Avrupa Reform ve Uyum Komiseri Elisa Ferreira, bilişsel sinirbilimci ve okuryazarlık savunucusu Maryanne Wolf yer aldı. Vatikan Başepiskoposları Vatikan Dışişleri Bakanı Başepiskopos Paul Gallagher ve Kardinal Luis Antonio Tagle de etkinlikte yer aldılar.